Günaydınlar arkadaşlar. Hepiniz Hobi Bahçeme, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle sizinle kısa bir bahçe turu yapalım. Bakalım diktiğim sebzelerim ne durumda. Bakın bunlar, şunlar dolmalık biber dikmiştim. Güzel büyümüşler. Arkasındakiler patlıcan. Bakın onlar da büyümeye başlamışlar. Bugün 1 Haziran ama sanki yazın ilk günü gibi. Yani daha sıcaklar yeni geldi. Ben bu bezelyemdeki örtüleri henüz açmadım. Aslında şöyle yanındayken açayım, bir hava alsın. Kuşlar buraya bir sorti yapıyor. Alışkınlar ya. Sonra bakıyorlar ki kapalı, gidiyorlar. Hem ben de görmüş olayım, bakayım altında durum nedir. Evet, hiç de bir şey olmamış bezelyelerime. Bakın arkadaşlar. Tohumlarım ermeye bile başlamış. Evet, evet. Bakın. İyi ki de sarmışım. Bakın arkadaşlar, şunlara bakın. Seneye ekeceğim bunları. Tohum olacaklar Allah izin verirse. Şurada kendi yetiştirdiğim biberlerim var. Şu saksıda içeride camın önüne koymuştum. Orada büyüttüm. Şöyle viyollere aldım onları. Domatesleri arkadaşımdan almıştım. Buraya onları bir araya diktim. Şey yapacağım. Üstünde şu naylonla örtmüştüm soğukta. Büyüttüm burada. Şuraya domates diktim ben şuralara. Onlar şey olduğunda hani böyle yanıyor domates çabucak, o zaman onları dikerim diye burada saklıyorum. Bakın bunları kendim yetiştirdim. Ayvaları size her sefer gösteriyorum. Aşama aşama büyüdüklerine şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın küçücük, bunu geçen yıl diktik eşimle. Bu fidanı. Bakın ayvaları var. Bak onlar da kıl biberlerim ve charleston biberlerim. Lahanalarım. Bunları seyretmesi ayrı bir ömür. Şunlara bakın. Gülmeyin ama bunlara. Bunlar biber olacak. Acı biber Allah izin verirse. <laughs> Minicikler. Bunlar büyüyecek mi acaba? Bence büyüyecek. Buraya az önce yer yaptım. O viyollerdeki biberleri dikeceğim arkadaşlar şuralara. Bu da pazı. Bir tane, bir kök pazım var arkadaşlar. Bir kök.
Bunlar yemeklik soğan olacak. Yani dibi büyüyecek. Yani yerdeki kısmı büyüyüp yemeklik soğan olacakmış. Bunlar İstanbul'dan ablam getirmişti onları. Buraya salatalıkların sıklarından aldım, diktim. Biraz solgun görünüyorlar ama onlar kendilerini bulacaklar. Daha 3 gün oldu onları dikeli. Suluyorum her gün. Şurada maydanozum var arkadaşlar. Biraz büyümeye başladılar. Yeri az ama bunu ekerken sadece burada boş yer vardı küçücük. O yüzden orayı değerlendirdim. İçinde de dereotları çıktı. Şuraya duvarın önüne arkadaşlar bahçeden çıkan çöplerimi koyuyorum. Sonra çuvalıyla götürüp atıyorum. Bu da organik gübrem. İçine bahçeden çıkan otları, mutfak artıklarını döküyorum. Organik gübre olacak, kompost olacak daha doğrusu onlar. Bunlar marullarım. Bakın arkadaşlar. Nasıl güzeller. Ay, hiç toplamadım bunları. Kıyamıyorum. Şuraya az önce yer yaptım. Şuraya bakın, şöyle küçük göstereyim size. Kazdım orayı. Şöyle mumu aldım. Marul tohumu almıştım. Şimdi onu oraya atacağım, yazlık marul. Sizinle birlikte konuşurken hemen onun tohumunu ekeceğim. Arkadaşlar. Dakika. Böyle çok fazla da tohum atıp çok sık yapmayacağım. Şöyle bakın, şöyle şöyle. Evet, şu kadar. Böyle. Bu olsa var ya, bir tarla yer tutar. Bunu kazmalamayacağım arkadaşlar. Derine gitmesini istemiyorum. Şöyle bakın. Gölgemi şöyle alayım. Evet, şöyle şöyle bu çubuğun ucuyla şöyle yapacağım. Biraz aşağıya gitsin ama çok fazla da dibe gitmesin istiyorum. Gitmemesini istiyorum yani. Gitmesini istemiyorum. Çöplerini toplayayım üstünden. Evet. Evet, burada marul olacak. Şuraya dolmalık kabak dikmiştim. Az önce üstüne basmışım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Orada da şöyle şu buraya dikeyim.
Bu da marulum olacak. Ha, size şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Portakal. Portakal çiçekleri ve portakalları. Bakın. Bir dünya portakalı var üstünde arkadaşlar. Bu erik. Allah izin verirse bunu geçen yıl dikmiştim ben. Erik olacak ve bahçemin, hobi bahçemin ilk mahsulü kabaklarım çıktı. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Ay yerim sizi ben ya. Maşallah. Bakın. İlk mahsulüm bu. İlk mahsulüm kabak. Fasulyelerim yine harikalar. Bakın bunlar erken dökecek er fasulye. Burası da hobi bahçem. Fasulyelerim, mısırlarım. Buranın otlarını henüz kazmadım. Buranın otu da temizlenecek. Mısırları biraz daha büyüsün. Bu lahanalarımı şimdi toplayacağım Allah izin verirse. Onlardan sarma yapacağım. Mısırla iç yapacağım. İç hazırlayacağım mısırdan. Mısır yarmasından. Beni takip edenler bilirler. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Mısırı fırınlayıp biz kurutuyoruz fırınlarda. Sonbaharda. Sonra kışın öğütüp onları tüketiyoruz. Ay bezelyeye çok sevindim. Hiçbir şey olmamış. Ben çarşafın altında kötü olur sanmıştım ama güzel. İyi görünüyorlar, iyi durumdalar. Şuraya da, burası benim hobi bahçem ya. Hobi amaçlı 4-5 tane patates evde böyle çillenmişti. Onları ikiye bölüp buraya dikmiştim. Güzelce ve bu hale geldiler. Çok güzel büyüdüler. Orada yine lahanalarım. Bakın çok güzel oldu ya. Böyle ekilip dikilince insan izlemeye doyamıyor. Çok güzel oldular. Evet. Çiçeğine bakın arkadaşlar. Renge bakın bundaki. Orman çiçeği bu. Aslında ben bunu ormandan alıp getirmiştim. Mavisi çivit mavisi. Burada açık çıktı ama çok güzel çivit mavisi.
Güzelliğini sevdiğim çiçeğim benim. Bu kamkuat arkadaşlar. Her sene böyle sürüyor ama çiçek açmıyor. Bilmiyorum ne olacak. Bu da sarı gülüm. Yağmurdan kötü kötü olmuş çiçekleri ama. Şurada çilek var. Evet sevgili dostlar, beni buraya kadar izlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki de varsınız, iyi ki de geldiniz. Sıcak bir 1 Haziran sabahından hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.